Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bitcoin tarafında hafta kapanışı geldi. Küresel piyasada hafta açılışları geldi ki özellikle negatif yönde bir açılış olduğunu söylememiz mümkün. Bundan sonraki süreçte ne tarafa ilerlemesini bekleyeceğiz. Hep birlikte kontrol edelim. Bitcoin tarafında dediğimiz gibi arkadaşlar küresel piyasanın burada küresel piyasadan bağımsız hareket ettiğimizi daha öncesinde defalarca dile getirdim. Hatta yıllardır bunu dile getiriyorum. Ben hala küresel piyasa ürünü olmadığımızı söylüyorum. Bundan kaynaklı şu anda da küresel piyasanın tersine hareket etmemiz oldukça önümüzdeki süreçte de olası bir senaryo olabilir. Bundan kaynaklı burada küresel piyasa pozitife gidiyor veya negatife gidiyor. Biz de o zaman pozitif veya negatif diye ayrışacağız diyemeyiz. Çünkü küresel piyasa pozitife giderken biz negatife gittiğimiz çok fazla tablo mevcut veya tam tersi küresel piyasa düşerken bizim yükseliş gösterdiğimiz çok daha fazla tablo mevcut. Biz hala bir küresel piyasa etmeni değiliz. Bitcoin tarafında özellikle hafta kapanışında bildiğiniz üzere bizim için en önemli sıkıntı şu doji mumundan sonra kırmızı bir mum gelebilmesiydi. Burada daha öncesinde de belirttiğim gibi küçük kırmızı mumlarla ilerleme potansiyelimiz olduğunu konuştuk ya da yukarı yönlü sert bir hareketlilik görme potansiyelinden bahsettik. Aslında bu sert hareketlilik gelse de son süreçteki düşüş hareketiyle birlikte kırmızı bir kapanış yaptı. Burada aslında dediğim gibi kapanışı burada 18.800 bandına 18.400 bu aralıkta bu direnç alanda yapıp arkasından tekrardan geri çekilmesini bekleyebilirdik. Ya da dediğim gibi burada iğne şeklinde bir hareket kalırdı ki aslında bizim için en kötüsü ne dedik? Bu alanda buraya doğru bir hareketlik, yukarıda büyük bir iğne, aşağıda da bir gövde bırakması, yani kırmızı bir kapanış yapması bizim için en kötü senaryo olurdu. Burada aslında en kötü senaryoyu gerçekleştirmiş olduk haftalık kapanışta. Mum grafiği açısından değerlendirdiğimizde oldukça negatif düşüşün devam edeceğini gösteren bir mum grafiği. Bu bizim için aslında fırsat yaratıyor. Dediğim gibi biz uzun zamandır nakitte bekliyoruz. Bizim için alım fırsatı yapabilecek bir alana gevşeme potansiyeli sağlayabilir. Zaten şurada 11 gün kaldı yılın bitmesine. Açık net söylemek gerekirse arkadaşlar benim alım yapacağım yer çok yakın diyebilirim. Ben dediğim gibi bu alanda yukarı yönlü tekrardan 17.000 bandının üzerinde bir hareketlik görürsem bu noktaları dahi alım fırsatı olarak değerlendirebilirim bundan sonraki süreçte. Yani haftalıkta trend dönüşünü görürüm ve alımımı gerçekleştiririm diyebilirim. Burada özellikle ortalamaların bulunduğu noktalar da bizim için kıymetli olacak. Burada MA200'e baktığımızda haftalıkta 24.000 bandında bu noktaların aşımı çok önemli. Burada çünkü MA200 de var. 200 haftalık ortalama da yine buradan geçiyor. Ve hemen hemen bunlara yaklaşmış 50 haftalık ortalamalarda mevcut. Yani burada bizim için en önemli nokta 24-25 bin bandı olacak. Bu noktaların üstü zaten artık Bizim için boğa trendi anlamına gelecektir. Tekrardan piyasanın yukarı yönlü döndüğünü gösterecek tabloyu gözler önüne serecek diyebiliriz. Ve yine burada önemli noktalardan bir tanesi neresi olacak? Bildiğiniz üzere süper trend bizim için şu anda önemli göstergelerden bir tanesi. Yükselen tepe, yükselen dip ve süper trend kontrol ediyorum ben boğa trendi onayında. Süper trend noktamız nereye kadar geldi buna bakalım isterseniz. Süper trend de şu anda 21.600 bandına kadar gevşemiş durumda. Yani eğer önümüzdeki hafta kapanışında 17.000 üzerine attık, alım yaptık ve 21.000 üzerine de çıkmayı başarırsak, eğer bu tabloyu görebilirsek bundan sonraki süre zarfında arkadaşlar biz aslında ayı sezonunu sonlandırdık diyebiliriz. Yani önümüzdeki haftalarda veya önümüzdeki günlerde dahi benden şunu duyma olasılığınız var. Arkadaşlar ben buradan alım yapıyorum. %50 zararı göze alan herkes benimle buradan alım yapabilir diyebilirim. Genel itibariyle dediğim gibi burada maksimum gördüğümüz zararlar %10-15 oluyor. Ondan sonra yukarı hareketlilikler geliyor. Daha öncesinden takip edenler bilir. Yani ben bu sürecin yakın olduğunu düşünüyorum benim için. Artık ayı sezonunun son, son, son günlerini yaşadığımızı düşünüyorum. Buradan yeni bir dibe gidersek çok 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 tatlı olur bu süre zarfında. Çok güzel bir noktadan alım yaparız. Şu an masada olan arkadaşlar için de ekleme yapacakları bir alana gelmiş oluruz. O yüzden bence herkes için hayırlısı buradan yeni bir dip gelmesi, 12-14 bandı, hatta böyle 9 bandı vesaire buralara gelirsek mükemmel bir şekilde oradan tepki alır ve aslında ayı sezonunu sonlandırmış oluruz. Ayı sezonunun bitimi bu aşamada benim için geldi sayılır arkadaşlar. Son günlerini, işte son ayını yaşıyoruz diyebilirim. Bu aslında size verebileceğim güzel haber. Ama onun dışında geri çekilmenin devam niteliğinde bir hareketlilik var. Burada dediğim gibi birkaç hafta daha geri çekilme görebilme potansiyelimizi gösteriyor tablo. Ve 17.000 üzerindeki kapanışlar bundan sonra yükselen tepe yapacağımız alan. Burada bir kırmızı mum daha yaparsak şöyle gövdesi biraz daha büyük, daha tatlı bir garantili işleme girmiş oluruz açıkçası. Tam net bir tepe görüntüsü alır burası. Bakalım burayı takip ediyor olacağım ben. Özellikle 16.300 bandında altındaki hafta kapanışları bizim için sıkıntı çıkartabilecek hafta kapanışları. Yukarı yönlü bir hareketlilik beklemek için arkadaşlar çok net söylüyorum. Hani burada işlem alınır mı hocam diyecekseniz, hani 16.300 güzel bir destek, burayı değerlendirelim diyebilirsiniz. Ama yukarı yönlü trendin döneceği nokta tekrardan günlükte 16.800. Bu noktanın üzerine atmadığımız sürece yukarı yönlü bir hareketlilikte ekstrem beklememek lazım. Kısa vadede aslında aynı seviyeyi konuşacağız. 16.800 bandı düşüş yeni olduğu için 16.800 bandını saatlik ve günlük grafikte takip etmemiz mümkün. Dolar endeksinde hala bir yükseliş trendi oturtabilmiş değil. Bundan kaynaklı düşüş trend Devam ediyor. Burada 103 bandına kadar bir hareketliliğin devamı bizim için daha olası duruyor. Yukarıda 106 bandına kadar da tepki alması doğal demiştik. Şu anda bu arada seyrediyor. Yani 106-103 bandı arasında seyrediyor. Buradaki kırılım önemli olacak bizim önümüzdeki süreçte bizim için. Bu kırılımı yukarı yönlü dediğim gibi 106 bandı kırılırsa bir tık daha küresel piyasada, kripto para piyasasında riske atar. Yani ciddi bir düşüş hareketliliği getirebilir. Ama 103 bandını aşağı yönlü kırarsak eğer bu alanda çok ciddi bir hareketlilik yaşanacaktır. Özellikle küresel piyasada arkadaşlar. Altcoin'ler niye düşüyor? Altcoin'ler neden bu kadar düşüyor? Bitcoin çok fazla düşmemesine rağmen. Arkadaşlar altcoin dediğim gibi tehlikeli. Bu süre zarfında altcoin'ler ciddi anlamda bizim için problem yaratacaktır. Yani hepsi yeni dip noktalarına geldi. Bitcoin'de yeni bir dip gelirse açıkçası hala burada %50 potansiyeli, %50 düşme potansiyeli olan birçok altcoin olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden hala altcoin yatırımlarını ben risk olarak görüyorum. Bilginiz olsun. Onun dışında Dow Jones grafiğine baktığımızda burada aslında tehlikeli bir kapanış yapabilecek durumdayız şu anda. Şurada Dow Jones tablosunda 32.700 bandını takip edecek olursak buranın altındaki bir kapanış bizim için gerçekten de tehlikeli olacak. Burayı iyi takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası bizim için gerçekten de önemli bir destek noktası. Bu desteğin kaybıyla birlikte aslında şu trendin altında da kalmayı istemiyordum ama en azından şurada MA200 ve MA50 destekleri var. Şurada 32.650 32.700 bandındaki desteği de burada gözetebiliriz. En azından bir tık daha risk alınabilir potansiyeli olan bir nokta. Burayı takip etmemiz lazım. Buranın altında kalırsak dediğim gibi tekrardan bir düzeltmeye gidebiliriz ki bu da aslında istemeyeceğimiz bir tablo olur. Bakalım önümüzdeki süreçte neler göreceğiz. Ben açıkçası bu noktadan bir toparlanmanın gelmesini bekliyorum artık ki yeni bir rekor seviyesine gidelim. Onun dışında zaten gümüş altın tarafında ekstrem bir hareketlilik yok. Diğer küresel piyasa etmenlerinde de ekstrem bir hareketlilik yok. Yani en son anlattığım şeyler şu an için tamamen geçerli diyebilirim arkadaşlar. Ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla demeden önce Telegram kanalımıza katılmayı mutlaka unutmayın. Acil bir durum olduğunda biliyorsunuz sizinle oradan iletişime geçiyorum. Kalın sağlıcakla diyeyim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Aynı zamanda Quantfury'nin linki var açıklama kısmında. Bu grafiklerin tamamını ücretsiz olarak arkadaşlar Quantfury üzerinden erişebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten kaydolduğunuzda da 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.